Evet arkadaşlar, bugün size çok değerli bir hocamız, Mehmet Solmaz hocamızın hazırladığı kartları tanıtacağım. Atasözü kartları, kompozisyon kartları, hikaye kartları ve deyim kartları var. Bunlar aslında ilkokul öğrencileri için hazırlanmış kartlar ama yabancılara Türkçe öğretiminde de kesinlikle kullanabileceğimiz çok yararlı materyaller. Mesela atasözü kartları, şöyle fotoğrafları var üstünde. Arkasında atasözümüzün adı ve onunla ilgili açıklamalar yer alıyor, hikayeler yer alıyor. Bu öğrencilere dağıtılarak öğrencilere bununla ilgili kompozisyonlar yazılması istenebilir. Onun dışında kompozisyon için hazırlanmış ayrı kartlar var. Farklı konular verilmiş yine içlerinde. Atasözleri de aynı şekilde. Bunlar da atasözü yine fotoğraflı bir şekilde. Arkasında açıklamaları var. Hikaye kartları var. Bunlar tamamen özgün. Farklı resimlere yer verilmiş. Arkasında kısaca hikayeler veriliyor ve bu hikayeyi nasıl geliştirebileceğiniz anlatılmış. Dolayısıyla bu işi yapan hocalarımız için çok güzel materyaller bunlar. Hem ilkokul, ortaokul hocalarımız hem de yabancılara Türkçe öğretiminde kullanılabilecek çok güzel materyaller. Deyim kartları var yine. Deyimlerin öğretiminde oldukça yararı var. Ben kullanıyorum. Deyimlerin isimleri ve arkasında fotoğrafları var. Ve çocuklar bu deyimlerin hem anlamlarını öğreniyorlar hem de bununla ilgili hikayeler yazıyorlar. Deyim kartları 2 tane hazırlanmış. Bunlar gerçekten çok özenle hazırlanmış ve çok işe yarayan kartlar. Hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar. Teşekkürler.